Cezayir ülkesini fetheden Hızır ve Oruç Reis Akdeniz'de büyük bir güce ulaştı. Onların elde ettiği bu başarılar düşman krallıklarını oldukça korkuttu. Bunun üzerine bazı düşman kralları ve komutanları bir araya gelerek e, Oruç ve Hızır Reis'i nasıl yeneceklerine dair bazı istişareler ve müzakereler yapmaya başladılar kendi aralarında. Hızır ve Oruç Reis'in kuvvet elde etmelerini istemiyorlardı. Çünkü e, giderek daha da güçlenirlerse yarın öbür gün kendi ülkelerine gelip kendi ülkelerini fethetme ihtimalleri vardı. Zira Oruç ve Hızır Reisler e, İspanyollar için ve Avrupa krallıkları için çok büyük bir tehditti. Özellikle İspanyollar için. Çünkü e, İspanya'nın Endülüs'ü işgal etmesi ve oradaki Müslümanlara eşi benzeri görülmemiş zulümler yapması Oruç Reis'in ve Hızır Reis'in düşmanlığına sebep olmuştu. Yani Oruç ve Hızır Reis ve yanında bulunan mücahitler İspanya'ya karşı çok büyük bir düşmanlık besliyorlardı ve yaptıkları bütün seferlerde İspanya'ya çok büyük zararlar vermişlerdi. Ya bu zararlar öyle büyük zararlar ki e, mesela kimi savaşlarda e, Hayrettin Reis'in yirmi otuz tane e, İspanyol generalini esir almışlığı ve idam etmişliği vardır. Yani bu derece büyük zararlar ver, vermiştir İspanya'ya. Bundan ötürü e, Oruç Reis'in ve Hızır Reis'in, yani kendi tabirleriyle Barbaros kardeşlerin daha fazla güçlenmelerini istemiyorlardı. Bu doğrultuda e, onların e, Müslümanları sindirmek amacıyla, mücahitleri yenmek amacıyla altmış üç gemiden oluşan tam, tam donanımlı bir filo meydana getirdiler ve mücahitlerin üzerine sevk ettiler bu donanmayı. Bu donanmanın içerisinde e, binlerce asker bulunuyordu tabii ki. Yaklaşık sayısı on bin civarında falan, tam kestiremiyoruz. Haçlı donanması hazırlıklarını tamamlayıp yola çıktıktan sonra Perzent denilen kalenin önlerine geldiler. E, Penzeret pardon. Bu kalenin bulunduğu noktaya geldiler ve demir attılar. <clears throat> Limana yaklaşınca Muslihiddin Reis'in dört adet gemisine el koydular. Daha sonra kale üzerine asker çıkararak Penzeret kalesine hücuma kalktılar ve kaledeki mücahitleri sıkıştırmaya başladılar. Kaleyi neredeyse fethetmek üzereydiler, işgal etmek üzereydiler. Ancak Penzeret kalesinin civarında yaşayan Arap kabileleri toplanarak Türklerin yardımına yetiştiler ve e, düşmanı püskürtmeyi başardılar şiddetli bir muharebeden sonra.
Allah'ın tevfikiyle düşman e, ağır kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kaldı. Hatta bu kaçışı öyle zelilce bir şekilde oluştu ki altı adet gemisini orada bırakıp kaçmak zorunda kaldılar. O şekilde perişan bir halde Penzeret Kalesi'nin bulunduğu yerden ayrılmaya mecbur kaldılar Haçlılar. Haçlılar bu kaleyi alamadıkları zaman bu sefer e, Halkulvat adındaki kaleyi hedef olarak belirlediler ve orayı almaya çalıştılar. Bu kalenin e, komutanlığında Hayrettin Reis bulunuyordu. E, düşman donanmasının yaklaştığını gören Hayrettin Reis, düşman donanması top menziline girdiği zaman topçulara atış serbest e, talimatı verdi ve düşman donanmasını gülle yağmuruna tuttular. E, güllelere hedef olan düşman donanması sahil bölgesine asker çıkarmaya çalıştı. Halkuvat Kalesi'ne saldırmak amacıyla. Ancak e, Hayrettin Reis ve yanındaki mücahitler bunu gördü ve sahil bölgesine asker yığdılar. Ve düşmanın e, sahile çıkmasına müsaade etmediler. Hangi gemi sahile yanaşacak olsa hemen o gemiyi tüfek ve ok e, atışlarıyla geri püskürtüyorlardı. Yani düşmanın sahile ayak basmasına müsaade etmediler. Düşmana yaklaşan her bir düş, her bir asker, sahile yanaşan her bir düşman askerini kurşun yağmuruna tuttular, ok yağmuruna tuttular. Yani gerek denizden gerek karadan düşmanlar hiçbir şey yapamadılar ve yapacak bir şeyin kalmadığını görünce acziyet içerisinde geri çekildiler ve İspanya'ya doğru geldikleri gibi geri, geri dönmek zorunda kaldılar. Ağır zayiatlar vermiş olarak. Allah'ın yardımıyla gaziler bu saldırıyı e, başarılı bir şekilde geri püskürtmeyi başardılar. Tabii Oruç Reis'in ve Hayrettin Paşa'nın e, gazanamesi çok geniş. Yani girdik, girmiş oldukları pek çok savaş var. Bu muharebelerden sonra da düşman ülkesine akınlar düzenlemeye devam ediyorlar. Yani e, Oruç Reis'in ve Hızır Reis'in ve yanlarında bulunan mücahitlerin temel hedefi şudur. E, düşmanın e, ticaret noktalarına ve e, gelir elde ettiği yerleri vurarak yağmalamak. Bu vesileyle düşman ekonomisine zarar vermek. Yani e, seferlerinin temel amacı düşmanın ekonomisini hedef almaktan ibaretti. Mesela bir şehre girdikleri zaman e, o şehri baştan başa yakıp yıkarlar ve orada yaşayan Hristiyanları esir alır götürürlerdi. E, bölgede yaşayan Müslüman halk varsa onları da e, beraberlerinde götürüp kurtarmak amacıyla Cezayir'e götürürlerdi. E, tabii esir olarak değil. Çünkü e, Hristiyanların yanında Müslüman köleler de bulunuyordu. Yani Hristiyanlar Endülüs'te Müslümanları köle olarak kullanıyordu. Ee, esir alınan Hristiyanlar fidye karşılığında serbest bırakılıyordu. Tabi bu e, fidyelerini ödeyemeyen Hristiyanlarsa Cezayir'de köle olarak kalıyorlardı. Bu köle olarak kalan e, Hristiyanların bir kısmı Müslümanların içinde yaşadıklarından dolayı zamanla Müslüman oluyorlardı ve bu şekilde hürriyetlerine kavuşuyorlardı. E, Müslümanlığa geçen bu esirlerin bir kısmı e, Donanma-i Hümayun'a girerek e, cihad ediyordu. Yani Osmanlı donanmasının yüzde seksenini bunların oluşturduğu söylenir. Ve e, sonradan İslam'a giren bu kişilerden bazıları paşalık rütbesine kadar çıkmıştır. Mesela Uluç Ali Reis, Osmanlı donanmasının komutanı olan Uluç Ali Reis bir e, Hristiyan ailesinin çocuğudur. on yedi yaşında Türk Leventleri tarafından Venedik'ten esir alınmış bir kimsedir. Yani bu e, işin böyle hayır cihetleri de olabiliyor. Yani o getirilen köleler Müslümanların içerisinde yaşaya yaşaya bir süre sonra Müslüman oluyorlar. Zaten İslam toplumlarına baktığımız zaman e, kölelik ve e, cariyelik sisteminde bir kölenin e, fazla esaret, bir kölenin esareti fazla uzun sürmüyor. Çünkü her cuma günü köle azat eden zenginler var. Bununla birlikte bir kimse yanlışlıkla bir adam öldürdüğü zaman köle azat etmesi gerekiyor. Yeminin, yemin edip yemini bozduğu zaman yine köle azat etmesi gerekiyor. Veyahut da orucunu bozduğu zaman yine köle azat etmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu esirlerin köleliği fazla uzun sürmüyor. Şimdi kölelik dendiği zaman insanların aklına hemen eli ayağı zincirli, efendim yarı aç yarı tok yaşayan sefil insanlar e, geliyor. Halk, insanların genelde aklına böyle bir şey geliyor. Bu kısmen doğrudur. Avrupa'daki kölelik sistemi bu şekildedir. Ancak İslam toplumlarında kölelerin çok geniş hakları vardır. Yani bir kişi bir köle aldığı zaman veya bir cariye aldığı zaman ona kafasına göre muamele yapamaz. Yani o kişinin de o kölenin de esir aldığınız o düşmanın da belli başlı hakları vardır. Yani kölelerin çok e, ilginç hakları var e, İslam'da. E, Allah'ın kelamında bu konuda e, kölelere bazı haklar tanındı. Yani Avrupa'daki gibi böyle bir haksızlık, efendim hayvan muamelesi yapılmıyor. Mesela Osmanlı paşalarının çoğunluğuna baktığınız zaman e, Hristiyan ailelerden gelmiş kimseler. Yani vakti zamanında köle olan kimselerdi. Ama paşalık rütbesine kadar zamanla çıkabiliyorlar.